Şimdi ne yapmalıyız? Evet, bugün çok sıcak bir gelişme oldu. 12. sınıf 2. dönem konuları YKS'de çıkmayacak ve LGS'de de 8. sınıf 2. dönem konuları çıkmayacak bildiğiniz üzere. Şimdi bundan sonra bir takım şeyler yapmamız lazım. Tabii çalışmalarımızı değiştirmemiz lazım. Onunla alakalı hemen bir video çekeyim dedim. Sıcağı sıcağına video çekiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videoların devamı gelecek. Çok sık bildirme yapacağım size. Şimdi hocam ben 12. sınıf YKS'ye çalışıyordum. İkinci dönem konularına hiç başlamadıysam direkt başlamıyoruz. Birinci dönem konularına bir daha tekrar ediyoruz. Ve arkadaşlar biraz daha zor soru çözmeye dikkat edelim. Çünkü 2020 sınavında bunu birçok hoca da söyleyeceğine inanıyorum ben ileride. Arkadaşlar 2020'de ikinci limit türev integral yani ikinci dönem konuları olmadı ve sınav basit oldu. Bu yüzden de çok birikme oldu. Yani çok sıkışıktı sıralamalar. Bu sınavda ise ben onu bir daha o hataya düşeceklerine inanmıyorum. Sınavın biraz daha ayırt edeceğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar çalıştığımız konuları bir daha ayrıntılı olarak çalışalım. LGS eğer 12. sınıfın ikinci dönem konularına baktıysanız arkadaşlar yani yapılacak hiçbir şey yok. Konuların kaldırılacağını bilemezdik. Burada yapmanız gereken yani o sorulara bir daha bakmanız hiç gerek yok ve denemelerde de o soruları çözmenize gerek yok. Çünkü boş zaman kaybı olacak o sorular size. O yüzden yani burada biraz tabii geri plana düşebiliyoruz ama bunu akıllıca kullanalım. Bir daha o konulara bakmayalım. LGS'de ise arkadaşlar LGS'de de aynı mantık zaten. İkinci dönem konularına bakmadıysanız hiç direkt yani şanslısınız. Baktıysanız da üzülmek yok arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Siz önceden götürmek de mantıklı bir şey ama kaldırıldı yani. Bunu kimse bilemezdi ikinci dönem konularını kaldıracağını. Orada da ilk dönem konularını bol bol tekrar edelim. Biraz daha zor soru çözmeye çalışalım.